Merhaba arkadaşlar, JukeGames haberlerine hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi en güncel online oyun haberleriyle tekrar karşınızdayız. İşte bugünün haberleri. World of Warcraft Cadılar Bayramı'nı kutluyor. Cobalt 2016 yılının Şubat ayına ertelendi.
Here, Batman.
Batman Arkham Knight PC versiyonu Steam üzerinden tekrar çıktı.
The prophecy has come true. From the ashes of Arkham.
World of Warcraft Cadılar Bayramı'nı kutluyor. Blizzard'ın uzman ekibi Cadılar Bayramı'nı kutlamak için her mağarayı, her zindanı, her araziyi inceleyerek oyuncularına korkunç bir deneyim yaşatmayı planlıyor. Azeroth'un her köşesinde garip olaylar yaşanabilir. Oyunda yer alacak korkunç bölgelere sadece en meraklı ve en cesur oyuncular seyahat etmeye cesaret edecek. Fakat korktuğunuza değeceğinden eminiz. Cobalt önümüzdeki yıla ertelendi. Minecraft'ın yapımcısı olan Mojang, oyunun 30 Ekim olarak belirlenen çıkış tarihine yetişmeyeceğini doğruladı. Oyunun 2016 yılının Şubat ayında çıkması planlanıyor. Cobalt ilk olarak 2011 yılında duyurulmuştu. Oyunun PC ve Mac versiyonlarının yanı sıra Xbox 360 ve Xbox One platformlarına da gelmesine 2014 yılında Mojang'ın Microsoft'a katılmasından önce karar verilmişti. Batman Arkham Knight PC versiyonu Steam üzerinden tekrar çıktı. Yaklaşık 4 ay önce PlayStation 4, Xbox One ve PC platformları için piyasadaki yerini alan oyun, PC sürümündeki tüm hatalar ve yaşattığı sorunlar yüzünden piyasadan çekilmişti. Yapıma sahip olan kullanıcılar için oyundaki tüm problemleri ortadan kaldıracak olan bir güncelleme de yayınlanacak. PC sürümüyle beraber şu ana kadar çıkmış olan tüm DLC paketleri de oyuncuların beğenisine sunulacak. Evet arkadaşlar, bugünkü haberlerimizin sonuna geldik. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.